Ünlü oyuncu Bergüzar Korel takipçilerini aşı olmaya davet etti. Hamileliği nedeniyle uzun süredir aşı olmayı erteleyen ünlü oyuncu "Psikolojim bitti" dedi ve soluğu da hastanede aldı.
Emine bu kaçıncı? Bu kaçıncı? Azize ama sen bir o kadar da can kurtardın. Hadi. Emine çocuk bu. Küçücük çocuk. Tamam. Tamam hadi.
Psikolojim bitti dedi, aşı oldu. Ünlü oyuncu Bergüzar Korel, sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla aşı çağrısı yaptı.
İlaç sevkiyatına da mani oluyormuşsunuz. Bütün hastalar can çekişiyor sizin yüzünüzden.
Pandeminin ortaya çıktığı günlerde ikinci çocuğu Han'ı kucağına alan Bergüzar Korel, otuz haftalık hamile.
Orada biraz vakit geçir, aklını başına devşir Cevdet.
Üçüncü çocuklarının ismi belli. Ünlü oyuncu aslında Leyla'nın doğumundan sonra aşı olmayı planlıyordu. Ancak yaşadıkları ve gördükleri onun kararını değiştirdi.
Çok yoruldum. Yoğun bakımdaki gebelere şu an virüsün üç katı daha yüksek bulaşıyor olması psikolojimi bitirdi. Ama en önemlisi yüz yüze eğitim olacağını ve okulların açılacağını öğrendiğim gün karar verdim. Bu sabah aşımı oldum.
Virüsü çocukların değil yetişkinlerin bulaştırdığını söyleyen Korel, takipçilerini aşı olmaya davet etti.
Unutmayın, bu hastalığı çocuklar değil biz bulaştırıyoruz ve onlar bizim yüzümüzden bir buçuk yıldır evdeler. Öğretmenler, veliler, lütfen ama lütfen aşınızı olun.
Emine çocuk bu. Küçücük çocuk. Tamam. Tamam hadi.